Ya niye fatura önemli bir şey olsun ki? Yani her şeyin faturası var. Bir yere gidiyorsun, fiş alıyorsun. Bir ürün alıyorsun, fişini alıyorsun. Yani o da hepsi gibi bir fatura değil mi sonuçta? Bu kadar aldım, bunun faturası değil mi? Neden elektrik faturası özel diğerlerine nazaran?
Farklı değişkenler var. Yani farklı birim fiyatları var. Birden fazla aslında mal alıyormuş gibi gözüküyorsunuz faturaya baktığınızda. Faturanın hesaplanacak kısımlarında birden fazla bakılması gereken unsur var. Aslında bunları zor gibi anlatıyorum ama bir sefer bakıldığında ondan sonraki bakışlarda sanırım 1 ya da 2 dakika içerisinde o faturanın doğruluğunu bir bilgisayar başındaysanız ya da bir hesap makineniz varsa 1 ya da 2 dakika maksimum. Zaten doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Ama diğerlerinden farkı bir kıyafet, ürün, yiyecek, içecek herhangi bir şey almaktan farkı burada tabii ki bir teknik konu var altında. Elektrik bize gelirken biraz tekniğe de bulaşıyor yani. Biraz değil, tamamen teknikle geliyor. Dolayısıyla onun da ücretlendirmede payları var.